Yeni bin iki yüz V P çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamanki gibi çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak, videoma normal bir ila beş arası yorum yazabilirsin dostum. Aynı zamanda Discord'uma özel üç yüz V P çekilişim var. Açıklamaların en üstteki linkinden Discord adresime gelip çekilişe katıl odasından üç yüz V P çekilişime de katılabilirsiniz. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta dereceli maçlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ancak devam etmeden önce bugünkü videomuzun konusu sadece Gaia'nın intikamı Vandal oynamak. Biliyorsunuz ki bundan bir iki hafta öncesinde Gaia setini almıştım. Fakat mavi rengiyle oynamamıştım. Yeşil rengiyle oynamıştım. Bugünse arkadaşlar sadece ve sadece Gaia Vandal oynayacağım. Videoma geçmeden önce açıklamaların en üstteki linkinden Discord adresime katılabilirsiniz. Ve de her akşam DLive'da canlı yayındayım arkadaşlar. Canlı yayınlarımı kaçırmak istemiyorsanız akşam saat sekiz gibi dokuz gibi DLive adresime gelmeyi unutmayın. Şimdi dilerseniz hemen Gaia'nın intikamı Vandal'la beraber dereceli maçımıza girelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an dereceli maçımıza girdik. Bu arada dereceli maça girerken baltamı takmayı unutmuşum. Evet, gerçekten Gaia baltamı takmayı unutmuşum. Bu arada biz şu an dört entry'yiz lan. Ben Reyna kilitlemiştim direkt olarak. Bunlar dört tane entry kilitlemiş. Güzel abi, sıkıntı yok. Şöyle hemen ghost'umuzu alalım. Bir oynayalım bakalım. Bu arada bir yeni güncellemeden sonra oyunla ben böyle bir eşleştirmede bozukluk görüyorum. Umarım siz de aynı şeyleri görüyorsunuzdur arkadaşlar. Eşleştirme biraz bozuldu gibi ya. Garip ya, bilmiyorum.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Burada birisi var lan. Rotating.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Ama İlk turu yine kazanamayan bir Berk Yüncü. Yoksa kazanacak mıyız? bir vs dört atabilir mi lan acaba?
Spike yerleştirildi.
Birim sona baksana bro. Nice try diyelim. Lurk var değil mi burada? Kanka ne yapıyorsunuz oğlum?
Oğlum sakin ol lan.
Evet, geldik arkadaşlar sonunda Gaia Vandal'ımıza. Gerçekten Gaia Vandal çok şık abi. Mükemmel şık bir Vandal bence.
Ne görecekler ki? Spike yerleştirildi.
Kardeşime baksana Phoenix'e falan.
Yük kalmadı. Ayakta kal.
Five hours later.
Ustam şöyle bir Vandal'ımı aldım yine. Vallahi Vandal'ımı aldım. Gelin lan buraya bak. Lütfen bana double door'dan çıkıp tek atmayın ama. Bro bak bu Brimstone gördünüz değil mi nasıl tek atıyor?
Öldü.
Gel lan sen de gel Sova. <laughs>
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Kankam yapmayın, gözünüzü seveyim ya. beşe ona gelmiş bir mücadeleyi nasıl kazanabilirsiniz? Öncelikle arkadaşlar Gaia Vandal'ı alıyorsunuz. <laughs> Ne alaka kanka ya?
Çekilin yolumdan. Yerde Başka? Kal. Ortada düşman var.
Oğlum, oha ne oluyor? üç tane enter alındı bir an.
Bir düşman kaldı.
Kardeşime bak birim sona.
Bu nice.
Tertemiz.
Helal lan. Turu çok hızlı bitti ya. <laughs> Hiçbir şey anlamadım ben.
Direnme.
Evet evet. Evet kardeşime bak bir ya. Vallahi. Bunlar A pushlayacaklar değil mi şimdi? Gel kardeşim. A push gel.
Bir düşman kaldı.
Biliyorum artık. Var ya bak ben bunları artık ezberledim. Artık anladım oğlum sizi. Nice. Nice takım nice. Yavaş yavaş yedi ondan comeback. İnanıyorum oğlum.
Hoca beni bugün sınıyor biliyor musun?
Where is ult? Wait my flash.
Ne gör?
Careful with one mid. Şunu bir alalım. Oğlum ne oluyor?
Bir düşman kaldı. Temiz.
Nice. Her yerden adam çıkıyor lan. Bak bir de bizim ağacımız arkadaşlar. Oğlum on numara gözüküyor ya.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre.
At yorucum şuraya flash'ını yavrum benim. Soba'yı push'un.
Gözlerini
I'm flashing B. One more. Nice.
Sova and Jett.
Senin okuduğun mektebin.
Lan ne yapıyorsun kanka? <laughs> Deliye bakar mısın?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyun.
Nice. Helal lan sana reis. Güzel trade kardeşim benim. Bravo.
Gözlerini
Nice. Helal lan sana kanka. Ne?
Gözlerini kapatalım.
Uh, Sage C T.
Yük kalmadı. Ayakta kalan son oyun. Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
My god ya. Kanka yapma ya.
Oğlum sakin ol lan.
one twenty on Sage, backside.
Ne görecekler ki? Spike'ımız düştü. Spike C'de düştü.
Kardeşimiz vuralım be.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı. Gözlerini kapatalım.
Şehirlere bombalar yağardı her gece.
Ayakta kalan son oyun.
Ceiling. Oh my nice. Helal lan sana. Uf. Abi jetimizin otuz bir kill. Benim de on sekiz tane killim var arkadaşlar. Gerçekten güzel gidiyoruz. Ya bu maçı kazanmamız lazım. Ne olursa olsun. Oh my god, no bro. Just play together please.
Backside, Sova, C T.
One more C T. Two C T.
Kardeşime bak bir ya.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler? Bir düşman kaldı.
Nice.
Gözlerini kapatalım.
Okey.
Ne görecekler?
Onu biraz strese soktum. Amacım strese sokmaktı onu. Maybe one short. Nice. Helal lan size. Nice. two B. Phantom. One more.
Bir düşman kaldı.
Careful long and careful city please. Yes, long. G G V P guys. Evet, hemen şu kaplamızı kullanalım ve bir tur daha gelelim arkadaşlar. Geri geldim. Evet, ikinci maçımızda da şöyle baltamızı da taktık. Bak şöyle güller, yapraklar, her şey uçuyor. Harbi söylüyorum. Valorant her yeni sezonun başlangıcını mükemmel kostümler getiriyor. Sonra bir elli gün falan boyunca çöp kostümler görebilirsiniz. O yüzden yeni sezonlarda ilk gelen setleri almaya bakın arkadaşlar siz. Şimdi Fracture'da oynuyoruz. Rakip takımda Jett yok. Onun için Şerif de yoktur. Orada sarsılmayan tek insan benim. Ne oluyor kanka orada? Hayırdır? O ne yapıyorsun lan?
Dolduruyorum.
One side.
Ayakta kalan son oyuncu.
Let's try.
Vasatın üstü.
Evet. Of, Marshall ya kanka harbi.
Still under post.
One tube. Ya Reyna ya. Bir an oyunun Valorant olduğunu unutuyorum biliyor musunuz harbiden.
Son on saniye.
Nice try.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Ah lan kanka.
Yavaş yavaş ayı yavaş.
Dink. Rich. Allah'a emanet kardeşim benim. Yani Killjoy'cum hani Spectre'la falan öyle şeyler in front of.
Geliyor. Bir düşman kaldı. Titriyecekler. Dünyama hoş geldiniz.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Bas bas. There. Nice.
Böcek. Bir düşman kaldı.
Nice. <laughs> Oğlum bağırma deli.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet bu maçı sanırım lose aldık.
Geliyor. Kaçın bence. Bela. Saldıran
Evet beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Bu da böyle bir tane win, bir tane lose aldığımız, sadece ve sadece Gaia'nın intikamı vandalıyla oynadığımız güzel mi güzel bir videoydu. Umarım videodan bolca keyif almışsınızdır. Biliyorsunuz ki her gün saat altıda yeni video yayında. Aynı zamanda açıklamaların en üstteki linkinden Discord adresime katılabilirsiniz. Ve de canlı yayınlarımı kaçırmak istemiyorsanız DLive adresimi takip edebilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.